Çocuklarınızın karnı açsa ve onları doyuracak kadar bile paranız yoksa ne yapardınız? Üç çocuk annesi Teresa West böyle bir durumdayken bir marketten yiyecek çalmak zorunda kaldı. Polisin kendisine vereceği tepkiyi o da tahmin etmiyordu. Geçtiğimiz Kasım ayında Kate Bradshaw isimdeki bir polis, Food Lion ismindeki markette hırsızlık yapıldığına dair ihbar aldı. Hemen olay yerine giden polis, Teresa ismindeki 3 çocuklu anneyle karşılaştı. Polis, hırsızlık yapmasının ardında yatan nedeni öğrenince üzüldü. Teresa başından geçenleri The Herald Sun'a anlattı. İnsanlardan yardım istese de kimse yardım eli uzatmamıştı. 3 gündür çocuklarının karnı aç olduğundan o da çareyi hırsızlık yapmakta bulmuştu. 3 çocuk annesinin yapabileceği başka bir şey yoktu. 36 dolar değerinde yiyecek çaldı. Polis, bunu hırsızlık olarak saymak insanlığa yakışmaz. Biz buna çocuklarının karnını doyurmak isteyen bir annenin çaresizliği olarak bakıyoruz, dedi. Polis işi gereği kadına ceza yazmak zorunda kaldı. Yiyecekler de markete iade edildi. Ancak aynı polis o gece kadının evine elleri dolu halde geldi. Marketten 140 dolarlık alışveriş yapıp evlerine getirdi. Polis et, sebze, meyve ve temel ihtiyaçları karşıladı. Anne polise çok teşekkür etti. Polis, polis olmak sadece suçluları içeriye tıkmaktan ibaret değil. Önce insanız, sonra polisiz, dedi. Olay sosyal medyada hızla yayıldı. İnsanlar aileye yardım yağdırdılar. Polis şimdi yoksullara yardım etmek isteyenlerle irtibata geçip yoksul ailelerin karınlarını doyurmaya uğraşıyor. Yardımsever insanların yaptığı güzellikler bununla da sınırlı kalmıyor. Dallas'ta bir restoranda çalışan Casey Simmons isimli bir garson, sadece su içip 500 dolar ve 37 sent hesap bırakan kadının notuyla çok duygulanıyor ve bunu internette paylaşıyor. İşte bu bahşişten önce yaşananlar. Casey Simmons olaydan bir gün önce gittiği bir markette üzgün olduğunu anladığı yaşlıca bir kadının yanına gidiyor ve onu neşelendirmek için elinden geleni yapıyor. Olayı, önemli olan burada para değil, onu birinin önemsediğini göstermekti diye anlatan Casey, aslında o sırada yaşlı kadın için neler yaptığının farkında bile değil. Yaşlı kadınla karşılaştığı günün aslında kocasının ölüm yıl dönümü olduğunu ve ağlamasının sebebinin bu olduğunu öğrenen Casey çok duygulanıyor. 500 dolar bahşiş ve bir not bırakan kadınsa o yaşlı kadının kızı. Nottaysa şunlar yazıyor. Yılın en karanlık günlerinden birinde sen annemin gününü güzelleştirdin. Ödemekte ısrar ettin. Ona çok güzel bir kadın olduğunu söyledin. Onun babamın öldüğü günden beri gülümsediğini hiç görmemiştim. Annem senden yardım istemedi ama sen yine de neredeyse bir sene yetecek kadar onu mutlu etmeyi başardın. Şimdi sen de bunu kabul et. Teşekkürler. Bazen karşılık beklemeden yaptığınız bir hareket, bir iyilik birinin gününü, hatta tüm hayatını güzelleştirebilir. Ona umut olabilir.